Mart ayında mısır ektik. 800 dönüm mısır ektik. Önce tohum atmışız. Sonra öz gübre attık. Sonra ot ilacı atmışız. Çapa yapmışız. Sonra ure atmışız. Ondan sonra sulamaya başladık. Ortalama 6 ay küsur falan emeğimiz geçmiş. Sonra drone ile kurt ilacı attık. Yani bunun maliyeti ton başı ortalama zaten 7 milyar, 7,5 milyar masrafı olmuş. Şu an fiyatta biz 9-10 bekliyorduk. Şu an 7,5'a satıyoruz. Tarımda herhangi bir açıklama gelmediği için serbest piyasada şu an 7,5'a veriyoruz. Yani ortalama zarar da olmasa kar da yok. Verim iyidir. Ton başı şu an hektar başı 1800-900 küsurat veriyor. Zaten bizimki öyle veriyor. Bir 300 veren var, bir 400 veren var, bir 500 veren var. O bir 400, bir 500 veren zaten onlar zarar ediyorlar. Yani %80-90 çiftçilerimiz zarar ediyorlar. Bu şekilde devam ederse herkes buğdaya çevir. Buğday da para etmiyor. Yani bu Mısır'dan millet artık ne yapacağını şaşırmış. Ton başı 7-7,5 masrafı var. Yani tohumla, gübreyle, ilaçlamayla, drone'la. Zaten 7,5'a satıyoruz piyasaya, serbest piyasaya sattığımız için herhangi prim de devlet vermiyor. Şu an normalde hektar başı veya da ton başı prim verseydi, yani ton başı en azından devlet bir destekleme amacıyla ya da mazot parası ya da gübre parası bir şekilde destek vermesini bekliyoruz.